Merhaba arkadaşlar. Bugün yine başka bir video ile karşınızdayım. Ben Brawler ANNE Niki ile İlknur Kavak. Bugün arkadaşlar Nene Hatun hesabındayım. Kulüpteki arkadaşlarımızla birlikte bugün teke tek dostluk maçı yapıyoruz. Kim kime dumduma, kim kazanırsa, kim birinci olursa şeklinde olağan bir maç oynuyoruz. Evet, şu anda arkadaşlarımızdan biri çevrim dışı oldu. Biz de ne yapalım? Eren'i çağıralım. Kulübümüzü dolduralım bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi herkes hazır verirse eğer oyunumuza başlayacağız. Oyunda arkadaşlar ben Maskot Daryl ile oynamak istiyorum. Ultisi çabuk doluyor. Güzel oynadığını düşünüyorum. Umarım ilk 3'e girebilirim. Çünkü arkadaşlarımız çok çok iyi oynuyorlar. Şu anda Kral Burak ve Black White'ın hazır vermesi bekleniyor. Nedense bir araya gelinemedi. Herkesin hazır vermesini bekliyoruz ve hazır verdikleri takdirde oyuna başlayacağız. Evet arkadaşlar. Teke tek, tek hesaplaşma dostluk maçımız başladı. Benim yakınımda Bibi karakteriyle Beşiktaş Niki olan arkadaşımız var. Ecrin'di zannediyorum ismi, yanlış hatırlamıyorsam. Utku muydu yoksa? Utku arkadaşımız sanırım. Efsane Niki ile yine burada Bibi karakterinde başka bir arkadaşımız var. Eren Pro Brock almış. Hoplayıp zıplıyor. Beşiktaş'ta zannediyorum internet problemi var. Olduğu yerde kalmış. Madem öyle, biz de arkadaşımızı daha fazla buralarda bekletmeyelim. Gönderelim. Evet, yükümü aldım. Bu arada içerilerde yine başka arkadaşlar var zannediyorum. Bu kimdi? Aa, Kral Burak'ı öldürmüşüm, Burak Yağız'ı. Görmedim. Oğlum kusura bakma.
Arkadaşlar, annem beni öldürdü.
<laughs> Kusura bakma oğlum. Otların arasında göremedim seni. Bir tane efsane var.
Benim yanımda geliyor. Beni öldürdü.
Keşke söyleseydin. Keşke söyleseydin.
Bir dahaki turda söylerim o zaman.
Tamam.
Hangi karakter olduğumu gördün mü peki?
Hangi karakterdin hatırlayamadım.
Brock'un hepsi
Efsane karakterindeki Bibi'yi öldürmeyi istiyorum. Bu arada 5 arkadaşımız kalmış. 6 yükü var. Efsane nickindeki arkadaşımız ve beni sakızıyla, yani ultisiyle öldürdü. 5. oldum arkadaşlar. İlk 5'e girdim. Bu arada soslu jokerler ortada. Zannediyorum biri Orhan, biri Fatih. Efsane nickindeki arkadaşın ismini şu anda hatırlayamıyorum. Kusura bakmasın. 3 kişiyi görüyorum ortada.
Sosijopilerin bir tanesi Rico, bir tanesi Tara karakterini almış. Shelly, Black White nickindeki arkadaşımız Shelly'yi almış. Ve şu anda iki kişi kaldı. Black White ve Efsane. Bakalım. Yalnız Efsane'nin yükü 12. Zannediyorum Efsane alır gibi geliyor bu maçı. Shelly'nin çünkü yükü bir tane ve evet Efsane aldı. Kendisini tebrik ediyoruz. Tekrar yeni bir maça başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi de Zeyne hesabıma geçtim. Zeyne hesabında şu an teke tek oynuyoruz. Tek hesaplaşmada. Bu sefer arkadaşlar İnşaatçı Jackie'yi aldım. İnşaatçı Jackie, biliyorsunuz Jackie'nin yeni kostümü geldi arkadaşlar 2 gün önce. Ben de aldım. Fiyatı da çok uygundu. O yüzden de bu oyunumda İnşaatçı Jackie ile oynamak istedim. Bir tane bot var Colt karakterinde oyunda. Diğerleri hepsi kulüpten arkadaşlarımız. Öncelikle bu botu vurmamız lazım. Ama nasıl vuracağız hiçbir fikrim yok. Aa, yaşasın, botu vurdum. Evet, kulüpteki arkadaşlarla şu an dost olduk.
Ne?
Şu an Sosi Jopi hangisi? Fatih mi, Orhan mı bilmiyorum.
Arkadaşlar ben öldüm.
Kral Burak ölmüş. Burak Yağız. Kim öldürdü Burak Yağız?
Eren.
Eren Pro. Kuzenin yani.
Evet.
Cahit Eren. Şimdi kimi vursak acaba? Şurada Beşiktaş karakteriyle Utku arkadaşımız var zannediyorum. Eren nedense vuruyor. 5 kişi kaldık. Beşimiz de birbirimize dönüyoruz. Nasıl bir oyun olacak hiçbir fikrim yok. Güzel bir dostluk maçı oluyor. 3 tane seyircimiz var şu anda. Bugün günlerden pazartesi arkadaşlar. Bugün 15 Haziran 2020. Güzel bir dostluk maçı. Kulüpteki arkadaşlarla çok güzel bir şekilde uyum sağladık. Kulüpteki arkadaşlarımızı, çocukları hepsini çok seviyorum. Malum biliyorsunuz ben 38 yaşında iki çocuklu bir anneyim. Oğlumla beraber oynadığım bir oyun bu. Şu anda herkes ortada dolaşıyor. Kim kime vuracak, nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Son dakikalarda kim ne yapar, nasıl olur hiç bilemiyorum. Evet, şu anda aramızda Beşiktaş Niki ile Utku arkadaşımız yanılmıyorsam 7 yükü var. Leon karakteriyle Ceren arkadaşımızın.
Kim birinci oldu arkadaşlar? Ben üçüncü olmuşum arkadaşlar. Birinci olan arkadaşımız kim acaba? Görebildin mi?
Hı hı.
Kim birinci oldu Burak Yağız?
Pro.
Kim?
Pro ya da sos yapı.
<coughs> Hangisi?
Ya üstteki sos yapı ya da pro.
Birinci olan arkadaşımızı tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bir diğer maçımıza geçtik. Ben tekrar İnşaatçı Jack'i aldım arkadaşlar. Şu anda biraz kutu açıp yük biriktirmek istiyorum. Evet. Birinci yükümü aldım. İkinci sandığıma gidiyorum.
Derken bot black varsa öldürdü arkadaşlar.
O bot 2. Rico karakteriydi. İki tane bot var arkadaşlar ortada. 10 arkadaşımızdan 8 tanesi var. 2 tanesi çıktı. Zannediyorum internet problemleri yaşandı. Botun bir tanesini görüyorum şu an Rico karakteriyle. Bot 2 Kral Burak'ı öldürdü. Penny karakteriyle olan kim göremiyorum. Eren Pro'ymuş. Eren arkadaşımız Penny'yi almış. Yalnız ortada 3 savaşçı kalmışız biz. Eren, ben ve bot mu kaldı?
Hı hı.
Rico. Aa yok, Sosi Jopi. Bot ölmüş.
Eren Pro öldürmüş.
Ve Eren birinci oldu arkadaşlar. Kendisini tebrik ediyoruz. Ben de ikinci oldum. Gayet güzel bir karşılaşmaydı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz için son maçımızı yapıyoruz. 10 arkadaştan 7 tane kaldı. Şu an aramızda 3 tane botumuz var. Umarım önce botları vurabiliriz. Oyunun botları genelde çok iyi çıkıyor arkadaşlar. Bildirimler de bitmiyor, kusura bakmayın. Eren Pro, Kral Burak, Leon, bütün arkadaşlar bir arada maşallah. Sosi Jopi karakteriyle Orhan ya da Fatih arkadaşımız. Bilemiyorum hangisi olduğunu. <clears throat> Şu anda Eren Pro, Ceren, Kral Burak Sandy karakteriyle beni koruyor oğlum. Canım oğlum. Şimdi bakalım bu el kim alacak?
Yalnız Leon tarafından da sıkıştırıldık. Ah, Ceren sağ olsun beni vurmadı. Yalnız Eren üzerime geliyor. Hain kuzen. Şu anda bot bir tanesi Colt. Ceren yani Leon karakteri Niki ile Bibi karakterindeki Ceren arkadaşımız. Haydi bakalım. Bir tanesi Penny'miş. Penny karakterinde kim vardı? Eren. Eren şu an taretini attı ortaya. Kral Burak şu an uyku numarası yaptı. Sandy karakteriyle. Beşiktaş. Zannediyorum Utku arkadaşımız. Yanlışlıkla öldü ve Eren'in tareti beni kesti. Hain Eren. İntikamım büyük olacak. Zannediyorum dördüncü oldum arkadaşlar. Şimdi ortada Kral Burak ve Eren. Oo, iki kuzenler kaldı. Ve Eren birinci oldu. Tebrik ediyoruz kendisini. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma Brawler Anne'ye abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.